Bilal ve Yusuf kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, Yusuf. Bugün beraber sizinle e, AliExpress'ten şu an ürünlerimiz burada. Görüyorsunuz. AliExpress'ten nasıl yirmi liraya güzel bir alışveriş yapacağınızı göstereceğim size bugün. Çok güzel ürünler seçtim. Birinci ürünümüz gördüğünüz gibi da on altı ledli şöyle bir e, selfie flash e, selfie için flash. Görüyorsunuz şöyle her bütün iPhone, Samsung uyumlu. Şimdi bir dakika. Hop. Oh yeah. Gitti. Heh. Bir dakika. Görüyorsunuz. Şöyle bir e, iki lira iki nokta altmış beş bir dolar fiyatı var. iki nokta altmış beşlik bir iki nokta altmış beş dolar. Bunun e, ücretsiz kargolusu e, çok yavaş gönderiyor. Mesela Shipping Method adlı bir şey çok yavaş yolluyor. elli sent vererek China Post'la getirebilirsiniz on beş yirmi yedi günde elli sent daha ekleyerek. Böylece dokuz lira yirmi kuruş oluyor. Pilli, yani pil takmanız lazım. İkinci ürünümüz ise şöyle bir e, altmış çarpı hem telefona takılabilen, sanırım evet telefona takılamıyor bu. Gördüğünüz gibi telefona takılmıyor, yok. Böyle bir e, altmış çarpı böyle bir ne derler? Mikroskop. Ben bunu almayacağım. Tercih etmiyorum. Yani siz istiyorsanız alabilirsiniz. Başka böyle bir e, silikonumuz var. Silikondan böyle bir hoparlör. Peki bu hoparlör nasıl? İşte yankı yapıyor. Görüyorsunuz böyle yankı yapıyor. iPhone'lara sadece uyumlu. Sadece iPhone. Bir dakika. Hop. Heh. Bir de böyle e, O T G ya da U S B'ye takarak sadece Samsung uyumlu. Görüyorsunuz zaten hemen şöyle. Şuradan itiyorsunuz kenardan. O O T G'si, yani şurada beyaz bir şey var görüyorsunuz. Onu ittiğinizde Samsung'a uyumlu oluyor. Ve hakikaten çok güçlü çalışıyor. İzlediğim videolarını aratabilirsiniz ee, YouTube'da. Sesim çatallı arkadaşlar, biraz kusura bakmayın, şu an akşam. Ben de böyle bir so- <clears throat> sorun var. Dediğim gibi bu dokuz lira yirmi kuruş. Sadece bunlardan üç tane seç. Bundan mesela bir tane aldınız ya. Şunu da şu hoparlörü alıp yirmi lira oluyor ya da şununla L E D artı e, bundan bu ne şey mikroskop artı e, bu o U S B falan da şey oluyor, yirmi lira da oluyor. Ben şöyle bir kombinasyon yapacağım arkadaşlar. Ben sadece size gösterdim. Ben şöyle bir tane on altı ledlik selfie benim ilgimi çekti.
Böyle on lira oldu. Şu an dokuz lira yirmi kuruş şurada. Sağ altta. <coughs> Pardon, sol altta yazıyor, sol altta. Bu kaç liraymış Türk lirası olarak? dört lira yetmiş iki kuruş. Bunlardan alamayacağım arkadaşlar. Çünkü iPhone'um yok. Bu benim Samsung telefonum. dört lira yetmiş iki kuruş. O zaman ben bundan iki tane alayım. Bir de sevkiyatına bakalım. Güzel bir sevkiyat. China Post. Evet. Şu an şunu da hemen şey yaptık. on sekiz lira altmış iki kuruş. Gördüğünüz gibi güzel ürünler aldık. Evet arkadaşlar, hemen satın almak diyoruz. Diğer ödeme şekilleri. Sipariş ver. <coughs> Şimdi arkadaşlar durduracağım videoyu. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. yirmi liraya aldım. Benim kartımda e, bakiye etmedi. Şöyle ledle falan aldım ben kendime. Evet, benim adım Yusuf ve Bilal ve Yusuf kanalının sahibi olarak iki kişiyiz. Yakında bu ürünler geldiğinde bu ürünlerini güzel bir stüdyomuz var arkadaşlar. Böyle tam oha diyorum, stüdyoda be, stüdyosu beyaz bir şekilde böyle her yeri. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yusuf ve Bilal kanalından herkese güle güle.